Valla gece gündüz demiyorsunuz, çalışıyorsunuz. 24 saat milletimizin acil isteklerine burada cevap veriyorsunuz. Acil çağrı. Sediraltı sokakta. Çocuk kaç yaşında? 2006 doğumlu. Tamam. 15 yaşında. Kolunu mu kırdı? Onun şeyi yok, onun yasağı yok. Hemen götürülebilir. Ama biz de size şimdi hemen ambulans yönlendirebiliriz. Tamam. Telefonunu aldın mı?
Sayın Bakanım, burada görünüyor.
Tamam, başka bir şey sorayım mı?
Yok Sayın Bakanım.
Hem geçmiş olsun hem hayırlı seneler, biz size aktarıyoruz. Ben de Süleyman Soylu'yum. Hayırlı seneler diliyorum. Allah razı olsun. Çok sağ olasınız. Geçmiş olsun. Hemen yönlendiriyoruz şu anda. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.